Var, karar var, çözüm neden bekliyor?
Üniversitelerdeki idari personelin eğitim, öğretim ödeneği ve geliştirme ödeneği gibi birçok farklı başlıkta yan ödemelerden maalesef mahrum kalmaktalar. Özellikle idari personelin yüksek öğretimin ayrılmaz bir parçası olduğu bu sürece önemli katkılar sunmaktalar. Ancak idari personel eğitim ve öğretim ödeneği, geliştirme ödeneğinden faydalanamamakta. Eğitimde eşitlik ve adaletin sağlanması adına bu ödeneklerin idari personele de verilmesi gerekmektedir.
İdari personel üvey evlat değildir. İdari personel üvey evlat değildir.
Kamu işvereniyle yaptığımız toplu görüşmelerde imza altına aldığımız bu taleplerimizi sorunlarımızın çözülünceye kadar bunları dile getirmeye devam edeceğiz. Eğitim Bir Sen olarak üniversite çalışanların haklarını iyileştirmek için önemli adımlar attık ve atmaya devam ediyoruz. Daha önceki toplu görüşmelerimizde öğretim elemanlarına ek ödeneklerin arttırılması, geliştirme ödeneğinin süresinin uzatılması, sendika temsilcilerin kurum disiplin kurullarında yer alması, yine aynı şekilde sendika temsilcisinin e, lojman komisyonlarında yer alması gibi e, elli değerli araştırma görevlerimizin daimi kadroya geçirilmesi, sözleşme, sözleşmeli çalışanların yine daimi kadroya atanmalarıyla ilgili birçok kazanım elde ettik.
Çözüm yoksa mücadele var.
Tabii bu kazanımlarımız yeter mi? Yetmiyor elbette. Özellikle de akademisyenlerin ücretlerinin arttırılması, iyileştirilmesi, yine üniversite daire başkanlarının diğer kurumlardaki daire başkanlarıyla eş mali haklara sahip olması, araştırma görevlerinin hem özlük hakları hem de diğer hukuki haklarında iyileştirme yapılarak bu mesleğin cazip hale getirilmesi, üniversiteler araştırma görevlerinden omuzlarında yükseliyor. Üniversitenin kalitesi araştırma görevlerinin kalitesinden e, geçiyor. Dolayısıyla özellikle bu konulardaki taleplerimiz yerine getirilinceye kadar gerek medyada gerekse sosyal alanlarda, meydanlarda dile getirmeye çalışacağız.